Yerli malı haftasında halı dokunuyor. Halı dokuyan bir arkadaş var burada. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Bilmiyorum ama.
Peki aynı renkleri mi şey yapıyorsunuz?
Evet, model olarak da yapılıyor mu ve şu anda aynı renk. Çağımı da getirmemişler.
Yukarıdaki ipler aşağıdaki renklerine göre yapılıyor.
Özlemişim halı dokumayı ya. Vallahi özlemişim. Kaç sene oldu halıyı bırakalı.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ben de o kadar aç değilim.
Evet. Yerli malı haftasında aynı zamanda yöresel Milas yöresine ait halı dokuma. GÖNÜL'ÜN GÖZÜNDEN YouTube kanalına üye olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bende kalın.